Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere SPSS'te Paired T-testi, yani eşleştirilmiş T-testi ve bunun non-parametrik karşılığı olan Wilcoxon testinin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Veri setimize baktığımızda ilk değişken olarak vaka no'lar girilmiş. İkinci yerde sayısal değişken olarak yaş kaydedilmiş. Üçüncü kısımda cinsiyet kadın erkek olarak kodlanmış. Kadın 1, erkek 2 olacak şekilde. Uygulama kısmına baktığımızda hastalara uygulanan tedavi 1, normobarik 0, high flow olarak kodlanmış ve hastaların başvuru anındaki ve 30. dakikadaki karboksihemoglobin ölçümleri de SPSS'e sayısal değişkenler olarak kaydedilmiş. Buradaki klinik sorumuz pratikte de yaptığımız gibi şu olduğunu varsayıyoruz. Başvuru anındaki karboksihemoglobin değeri ile 30 dakikadaki karboksihemoglobin değerleri arasında zaman içerisinde bir düşme olmuş mu? Yani bir başvuru anındaki karboksihemoglobin değerleri ile 30. dakikadaki karboksihemoglobin değerleri arasında bir fark var mı diye baktığımızı varsayıyoruz. Hatırlayacağınız üzere her iki değişken de, yani başvuru anındaki ve 30. dakikadaki ölçümler eğer normal dağılıma uyuyorsa eşleştirilmiş T-testi, uymuyorsa Wilcoxon testi yapmamız gerekiyordu. Öncelikle uyduğunu varsayıp Paired T-testi, yani namı diğer eşleştirilmiş T testinin nereden yapılacağını göstermek istiyorum. Bütün ortalamalar, yani bütün parametrik testler Compare Means section içerisinden geliyordu. Burada gördüğünüz gibi Paired Samples T-test, yani eşleştirilmiş T-testi kısmını tıklıyoruz. Bunu tıkladığımızda böyle bir ekran açılıyor. Bu ekranda karşılaştıracağımız birinci değişkeni atıyoruz ve ikinci değişkeni de yine sağ tarafa atıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci karşılaştırmada başvuru ve 30. dakikadaki değerleri yan yana atıyor. Başka bir şey tıklamamıza gerek yok. OK dediğimizde SPSS bize bu verileri output ekranında sunuyor. Burada üst tarafta bir yine özet var. İşte başvuru anındaki ve 30 dakikadaki ortalama değerler, kaç tane vaka alındı, standart sapmaları ve hataları verilmiş. Yine bu iki değer arasındaki korelasyonu bize döküyor Paired testi. Ama bizim asıl ilgilendiğimiz sonuç ekranı ise burası. Bakın, burada bizim dikkate almak istediğimiz P değerimiz en sağdaki aslında P değeri 0.001'den küçük olduğunu gösteren, yani ikisi arasında anlamlı bir düşüş olduğunu gösteren bir P değerini veriyor. Yine ilk başta gördüğünüz gibi bu iki ortalama arasındaki farkı, bunun standart sapması ve bunun güven aralığını, yani üst ve alt sınırlarını bize %95 güven aralığıyla raporluyor Paired Samples T-testi ve sonuçta bu iki değer arasındaki düşüşün anlamlı olduğunu gösteriyor. İsterseniz bu durumda biz bunu normal dağıldığını varsayarak yapmıştık her iki değişkeninde. Peki her iki değişkenimiz normal dağılmasaydı bu durumda hangi testi kullanacaktık sorusunun cevabı Wilcoxon testiydi. Onu da yine non-parametrik testlerden seçiyoruz. Ve burada yine Legacy Dialogs içerisinden Two Related Samples kısmından tıklıyoruz. Bunu tıkladığımızda da yine benzer bir sayfa açılıyor.
Burada yine ilk değişkenimizi bu tarafa atıyoruz. İkinci değişkenimizi de sağ tarafa atıyoruz. Gördüğünüz gibi aynı paired t testindeki gibi bir son görüntü oluştu. Aşağıda test tipi hazır Wilcoxon seçilmiş oluyor. İsterseniz buradan sign testinde ki bunun özel hangi durumlarda kullanılması gerektiğinden bahsetmiştik. Çarpıklıkla ilgili tercih edebileceğimiz bir şeydi. Ama Wilcoxon'da diyor, prosedüre devam etmenize de herhangi bir sakınca yok. Bu noktadan sonra direkt devam tuşuna basarsanız yine SPSS size Wilcoxon'ın sonuçlarını aynı Mann-Whitney U'da olduğu gibi oldukça kaba bir şekilde, yani burada paired testlerinde verdiği gibi değil, daha sadece P değerini verecek şekilde raporluyor. Gördüğünüz gibi Wilcoxon'ın test sonucu da burada 0.01'in altında olarak raporlanmış durumda.